Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yepyeni görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. İşte Alya'nın konaktan kamera arkası görüntüleri geldi. Alya konaktan dikkatle izlerken işte hayranlar tarafından kamera arkası çekimleri geldi. Sizler için görüntüleri anında yayınlamak istedim. 33. bölüm set çekimlerinden oyuncularımızdan da yepyeni set paylaşımı geldi. İşte Nare karakterini canlandıran Sahra Şaş karavandan muhteşem bir ayna selfisi paylaştı. Video görüntüleri anında paylaşmak istedim. Setten ekiple birlikte yepyeni paylaşımları da getirmeye devam ediyorum. Dizinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın işte setten gelen hayranlarla ve set ekibiyle birlikte yepyeni kareleri geldi. Sizler için bu görüntüleri de yepyeni kareleri de videoma ekledim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.